Çok zekiyim, ben çok, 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 ben, ben bir virüsüm ben.
Hoş geldiniz. Ne virüsünüzü anlayamadım.
Ee, güzel soru. Ne virüsüyüm? Mesela öyle bir virüs olayım ki insanları mutlu edeyim. Öyle bir şey olayım ki aklınıza, aklınıza, aklınıza ne gelebilir mesela? Ben hepatit C olayım. Evet, ben gizli C'yim ben.
Yani bu nasıl bir şey? Ne, ne oluyor? Ne, nereye, vücutta nasıl bir etki yaratıyor?
Şöyle bir şey. Ben ben insanın vücuduna kan yoluyla girerim. Onun, onun içinde böyle ilerlerim, ilerlerim ta karaciğere kadar. Ondan sonra gizlice yıllarca orada beklerim. Hiçbir belirti göstermem ve karaciğeri yok ederim. Evet ama öyle bir şey ki aşım yoktur. Tek çözüm yolu test yaptırmanız. Hemen test yaptırın.
Abi bir dakika, pardon. Ben şimdi sizi anladım ama yanlış yerdesiniz. Biz viral hepatitten bahsetmiyoruz, viral marketingten bahsediyoruz. O başka bir şey yani.
Ne fark eder efendim? Ha viral hepatit, ha viral marketing. Fark yok.
Yok, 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 yok. Öyle değil.
Nasıl?
Yani değil. Yani size yok.
Söyleyin bakalım.
Değil.
Hadi, hadi, hadi.
Değil diyorum çünkü ben de bilmiyorum.
Bilmiyorsun ki.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Tabii biliyorsunuz efendim.
Öyle mi? Viral marketingle ilgili ne, bile, ne bilebilirsiniz ki yani?
Ee, ben çok şey bilirim. Mesela, mesela ben Seth Godin okudum efendim. Nicolas Negroponte'yi, Nietzsche'yi, Goethe'yi, Ibsen'i, ben her şeyi okudum efendim.
Comte değil. Diğerleriyle pek alakalı değil. Comte değil. Comte ama Seth Godin doğru.
Evet.
Ee, yani fikir virüsünü mü okudunuz?
Evet. Ben bir fikir virüsüyüm. Yani ben fikir virüsü olmak isteyen çok zeki, kımıl kımıl, bol kollu, ben acayip bir şeyim efendim.
Peki o zaman valla fena ses vermiyor.
Evet.
Ee, yani siz sonuçta geleneksel bir virüs olmayı bırakıyorsunuz ve bundan sonra fikir virüsü olmak istiyorsunuz.
Evet. Evet efendim.
Her şey bende var diyorsunuz.
Evet efendim.
Kıvanç Hanım ne dersiniz? Medeniyete başvurabilir mi?
E, tabii tabii aslında bize başvurmuştu. Biraz virallik yaptı galiba.
Evet.
İyi, süper. Tunç, fikir atölyesinde yazsın mı arkadaş?
Çoğalırsa olur.
Çoğalacağım diyor.
Ve amip gibiyim. Kendi kendime.
E, çoğalacağım diyor yani ben artık fikir virüsüyüm diyor.
Aynı cinsinden çoğalırsa olmaz.
Aa yo yo yo. Ben her şeyi unuttum. Evet.
Peki o zaman madem bu kadar yaratıcı bir virüsünüz, ajansa da başvurun insan kaynaklarına.
Tamam.
Ee, bir C V'nizi hazırlamanız lazım.
C V? Yok öyle C V. Yani ben geçmişimi yazarsam eğer o iyi olmaz. Ama ben bir internet virüsü olmak istiyorum. Ben ben çok tatlı bir şey olmak istiyorum. Böyle internette yayınlayacağım bir fikir virüsü. Bakacaksınız, evet o. Evet, çok meşhur olacağım. Siz çok tatlı bir herifsiniz. Ben sizi öpmek istiyorum. Öpeyim mi efendim? Öpeyim. Bir de, bir de yukarıdan. <laughs> Hoşçakalın efendim. Ama, ama bana söz verin.
Güle güle ama ne sözü?
Lütfen hepatit C testi yaptırın.
Ben söz veriyorum, hepatit C testi yaptıracağım.
Peki.
Siz de hepatit C virüsü olmayın, fikir virüsü olun.
Tamamen. Söz veriyorum efendim.
Söz mü?
Sadece ben artık fikir virüsüyüm.
Hadi hayırlısı.
Hoşçakalın.